Ha merhemi diyorum. Biliyorum ya. Hatırlıyorum ben sürdüm.
O merhem şey. İşte o merhem. Ya bu ilk karşılaştığımız günde boynunda böyle bir yemeni vardı. Bu ne ya? Hiç yakışmıyor sana. Çıkarsana şunu.
O nereden çıktı ya şimdi?
Ne zamandır söyleyecektim de unuttum ben sana söylemeyi.
Ha. Yani o kadar önemli dediğin şey bu mu?
Evet, hayır, yok.
Evet mi hayır mı Savaş?
Evet, hayır. Ya kızım kafamı karıştırmasana benim.
Ne yaptım ben ya şimdi?
Sinir yok abla. Alttan alacaksın hep.
Ya Savaşçığım ne olacak ya? Bunu mu sevmiyorsun? Aman ah gitti.
Nasıl yani ya? Niye çıkardın? İtiraz etmeyecek misin?
İyi de ben şimdi ne yapayım ben bilmiyorum ki ne istiyorsun ya?
Seni sinirlendirirse de onu anlamaya çalışacaksın. Bağırıp çağırmayacaksın.
Ya bir derdin mi var senin? Ha? Anlatsana bana. De bana. Ben seni hep dinlerim. Bir sorunumuz varsa birlikte çözeriz değil mi? Ha? Böyle bugün böyle bir canın mı sıkkın senin? Ne oluyor ya?
Ya bir sorun var, bir sorun yok. Ne sorun ya? Çözecek bir şey yok, yok bir şey yok yani öyle.
E böyle ne bileyim tuhaf tuhaf <laughs> konuşuyorsun yani.
Neyse daha fazla uzatmayalım. Ben bir yere gidecektim, geç kaldım ya senin yüzünden.
Öyle ani hareketler falan yapmayacaksın.
İyi de Emine yani. Yeter tamam dayanamayacağım ya.
Ne?
Seni demedim.
İyi tamam hadi kalkalım.
Ya tamam kalkarız sen zahmet etme. Ben giderim. Sen o çok önemli işlerine bak. Hareketlere bak ya.
Ben senden nasıl vazgeçeceğim yabancı çiçeği?